Nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Gençler sınıfı, üniversite sınıfı olmuş burası. Üniversite sınıfı.
Başkanım buyurun. Belediyeye gelip arsanızı beyan edeceksiniz. Oradan metraja göre projeyi seçeceksiniz. Mesela şu tip projeler hazır. Bakın.
Evet.
Tek katlı ama bunun içinde kiminin içinde iki oda bir hol var, kiminde bir oda bir hol var. Yani metrajına göre değişiyor. Bu projeyi yaptığınızda 15 bin lira tasarruf ediyorsunuz. Yani yapı denetimi bilmem ne gibi verilecek o harçların hiçbiri alınmıyor.
Evet.
Siz sadece neye para harcayacaksınız? Betona, tuğlaya, fayansına, bilmem nesine para harcayacaksınız.
Malzeme.
O iş bitecek, sonra belediyeye geleceksiniz, göstereceksiniz. Belediye gelip size iskan ruhsatını da verecek. Yasal bir yapıya kavuşacaksınız. Cumhuriyet Köyü'nü gördünüz mü? Bunların hepsi pırıl pırıl mahalle oldular. Burası da, çünkü buraya niye gelemiyorduk? Biz de mahalle değildiniz. Ama şimdi artık mahallemiz oldunuz. Bizim 20 tane köyümüz var şimdi. 20 köyü bitirdik. 20 köyümüz var. Bunlar da inşallah önümüzdeki dönemde ilk 1-2 senede yaparız. Her şeyimiz pırıl pırıl olur.
Allah 400 köyde bana acısın. Su, kanalizasyon o dertleriniz var. Onları da bir hal çaresine koymaya çalışacağız. Ama nasıl çalışırız? 2014'ün yarısından hayır yok. Yani Eylül'e, Ekim'e kadar hayır yok 2014'te. Bir katlısı. Metre metre işte 100 metre, 150 metre, 200 metrelik modelleri var. Yani bunlara mimara proje çizdirmeye, mühendislere gidip statik hesabı yaptırmaya gerek yok bu evlerde.
Hazır projeyi alacaksınız.
Hazır projeyi alacaksınız bedava.
Evet.
15 milyon mu kar ediyorlar?
Evet, 15 bin lira kâr.
15 bin lira kar ediyorsunuz. Oradan kurtuluyorsunuz.
Evet.
Tamam. Başkanın yanına bir geçelim.
Gel muhtarım gel.
Nerede bu? Evet.